Onun başka bir kadınla evlendiğini öğrendi fakat zeka ve kurnazlıkla hareket etmeyi seçti. Bir adam kendisiyle mutlu bir şekilde yaşayan dindar bir kadınla evlendi. Ve evliliklerinin birinci yılından sonra Allah onlara güzel bir çocuk nasip etti. Ancak ona olan sevgisine rağmen başka bir kadınla daha evlendi ve bunu ilk eşinden gizli tuttu. Onun ikinci evliliğini öğrendi fakat sessiz kalmayı ve Allah'ın kendisi için seçtiğine şükretmeyi tercih etti. O adam eşiyle 16 yıl boyunca yaşadı ve ona bir kraliçe gibi davrandı. Kadın onu sevmeye devam etti ve onun kendisinden neyi sakladığını bildiğini asla söylemedi. Adam vefat ettiğinde kadın onun için yas tuttu ve ikinci evliliğini bilen ailesinin önünde onun iyi yönlerinden bahsetti. Ve onlar ona söylemeye çalıştıklarında şöyle cevap verdi: en başından beri biliyordum ve hiçbir şey söylememeye karar verdim. Çünkü eğer konuşsaydım zamanını benimle ve diğer kadın arasında bölecekti. Ama sessiz kalarak zamanının çoğunu ben aldım ve bütün geceler bana aitti. Herkes onun sabrına, takvasına ve sağduyusuna hayran kaldı. Zekası sayesinde hayatını huzur ve netlikle yaşayabildi. Bazen yüzleşmek tüm sorunlarımız için en iyi çözüm değildir ve sessizlik en güçlü kozumuzdur.